Bu güzel yemeğin üstüne şöyle demli bir çay muhabbeti çok güzel gider. Allah'tan eniştemlerin çay saatine denk geldik.
Ee, yok ben hiç e, şimdi çaya kalmayayım.
Aa, aşk olsun. Neden ki? Bak eniştem bozulur valla.
Çalışmam lazım Nur. İş güç işte.
Sahi, hiç iş konuşmadık. Proje nasıl gidiyor?
İyi, gayet iyi.
Almanlar memnun mu bizden?
Son derece memnunlar.
Hmm. İş konuşmayı pek sevmiyorsun sen. Yoksa Yiğit'e söylerim diye gerçek fikirlerini saklıyor musun benden?
Yiğit'le bir araya geldiğinizde eminim işe gelene kadar konuşacak bir sürü şeyiniz olacak.
Benim Yiğit'e çocukluk arkadaşımla ne kadar iyi vakit geçirdiğimden başka söyleyecek bir şeyim yok. Hem bizim yemeğimize gelene kadar onunla konuşacağımız daha önemli şeyler var.
Yiğit egosu çok güçlü bir adam Nur. Sen ne dersen de ikimiz de onun bu akşamki yemekten, hatta onun dışında biriyle iyi vakit geçirmenden hoşlanmayacağını biliyoruz.
Onun neden hoşlanmayacağı önemli değil. Önemli olan benim hoşlanmadıklarım. Ve inan bana son günlerde en hoşlanmadığım şey Yiğit'in egosu.
Biliyor musun, içimden bir ses hayatının çok ilginç bir dönemine girdiğini söylüyor Nur.
Biliyor musun? Benim de.
İyi geceler.
İyi geceler.
Afiyet olsun Fatih Bey.
Oldu bile Yiğit Bey.
Bak, ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Yaptırmam.
Ben ne yapmak istersem yaparım.
Ya bana bak dahi çocuk. Sen piyasada yokken biz Nur'la bu sınavlardan geçiyorduk. Öyle arkadaş ayağına ortalık karıştırmalar falan tutmaz yani. Hiç boşuna yorma kendini, tutmaz.
Sana şöyle bir bakıyorum da acaba o sınavlardan kaçla geçtiğiniz çok merak ediyorum.
<laughs> Ya notumu verecek olan sen değilsin bir kere. Onu dahi kafana yaz da.
Yiğit, Nur'un deyimiyle alt tarafı bir yemek yedik. Kendinden bu kadar eminsen bu halin ne?
Ne var ki halimde benim? Ha? Yani eğer bir şey varsa da o senin yüzünden değil. Nur Hanım'ın yüzünden. Onun abuk sabuk konuşmaları yüzünden.
Abuk sabuk. Beraber olduğun kadına karşı ne kadar da saygı dolusun böyle.
Ha güzel. Ha, iyi iyi tabii tabii. Buradan yürüyorsun değil mi? Ha? Buradan yol yapıyorsun Nur'a.
Önemli olan benim Nur'a nereden yürüdüğüm değil. Nur'un nereye yürüdüğü.
Ya önemli olan şu anda benim nereye yürüdüğüm. Ben de direkt senin üstüne doğru yürüyorum.
Şu anda yakama yapışmamak için kendini zor tutuyorsun değil mi?
Ne o? Ucuz kurtulmaya çalışıyorsun galiba.
Haklısın. Tabii şu anda benim yerimde başka biri olsa tehditler çoktan bitmiş, yumruklar konuşmaya başlamıştı.
Şimdi daha iyi kafanı çalıştırmaya başladın.
Senin de kafan çalışıyor bak. Hala yumrukların konuşmadı.
Ya bak sen gene de fazla güvenme kendine.
Biliyorsun ki bana bunlarla gelemezsin Yiğit. Bu yüzden ne yapacağını bilemiyorsun. Senin için tehdit miyim, risk miyim? Benimle ilgili hiçbir şeyden emin değilsin.
Ya sen kendini bu kadar büyütme, çakma dahi. Kim sen kimsin lan? Benim adım Yiğit Kozan. Ben kendimden eminim bir kere.
O zaman bir şeyden daha emin ol Yiğit. Ben, benden öncekilere benzemem.